Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Bad, Da, Za, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam, Elif, Y. Şimdi hareke. E, I, Ü, B, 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 T, T, Tü, S, Si, Sü, C, C, Cü, H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, Dü, Z, Z, Zü, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Ba, Di, Bu, Da, Di, Du, Za, Zi, Zu. Arkadaşlar Elif cüzüne istek var. Bayağı bir ondan bir de Elif'i baştan alalım. A, I, U. Bazı arkadaşlar da Kur'an tam okuyamamışlar. Ga, Gi, Gu. F, Fi, Fu. Ka, Ki, Ku. Ke, Ki, Kü. Le, Li, Lü. Me, Mi, Mü. Ne, Ni, Nu. Okumak isteyen varsa katılıp okuyabilir. Ve, Vi, Vü. He, Hi, Hü. Ye, Yi, Yü. E, D, B. D, R, E. D, R, K. D, R, S. R, Z, K. Ve, R, D. Ve, R, A. Sabriye Hanım hoş geldiniz. Devam edebileceğim mi?
Ve zen.
Selam hocam.
Selam.
Hoş buldum.
E, devam edebileceğim mi?
Hocam ben baştan okuyabilir miyim? Ben o hocam ben baştan okuyabilir miyim?
Elif'le mi?
Bir
Elif'ten mi başlayalım?
ha ben ya orada biraz şey yap.
Harflerden mi başlayalım? Harflerden.
Evet. O harfleri ben çok yapamıyorum o yüzden.
Tamam, harf, harflerden başlayalım o kadar.
Tamam hocam. Sağ ol.
İşte sağ olun.
E- Elif, B, T, S, Cim, H, H, Del, Zel, Ra, Z, Sin, Şin, Sad, Dad, Da,
Evet.
Za,
Evet.
Za, Ayn, Ayn,
Ayn. Evet.
Gayn,
Evet.
F,
Evet.
Gaf,
Evet.
Kef,
Evet.
Lem, Lem yani.
Evet.
Mim,
Evet.
Nun,
Evet.
Vav,
Evet.
H, H,
Evet.
Lem alif, Y.
Şimdi bu sayfayı bir de Ömer'den dinleyelim.
Peki.
Sırayla her sayfayı aynı okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif, B, T, S, F, F, Cim, H, H, Dal,
Del. Biraz ince.
Del, Del,
Evet.
Zel, Ra, Z, S, S, Si,
Sin. Sin.
Şın,
Evet.
Saat,
Evet.
Zat,
Evet.
Ta,
Evet.
Z, Zel,
Za. Za.
Z, Zel, Ayn,
Peltek. Evet. Evet.
Gayn,
Çok güzel.
Ka, F,
Evet.
Kaf,
Evet.
Kaf, Kef, Lam,
Evet.
Mim,
Evet.
Nun,
Evet.
Vav,
Evet.
He,
Evet.
Lam elif, Y, Y.
Evet. Evet. Şimdi Sabriye Hanım siz okuyun harekeleri.
Tamam hocam. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Elif.
E, I, Ü var ya.
E, İ, Ü. Pardon hocam. E, İ, Ü. B, B, B. T, T, Tü.
Evet.
S, S, Sü.
Evet.
C, C, Cü.
Evet.
H, H, H.
İ. Evet.
H, H. H, H, Hu.
Evet.
D, D, Dü.
Evet.
Z, Z, Zü.
Evet.
Ra, Ri, Rü.
Evet.
Z, Z, Zü.
Evet.
S, Si, Su.
Evet.
Sü. Em, Ş, Şi, Şü.
Evet.
Sa, Si, Sü. Su, Sü.
Su.
Sa, Si, Su. Su.
Evet.
Pardon. Za, Zi, Zu.
Evet.
Da, Di, Du.
Evet.
Za, zi, zu. Bu peltek miydi hocam?
Zu.
Unuttum.
Peltek, evet ablam peltek. Va, zi, zu.
Za, zi, zü. Ha.
Evet.
A, E, I, Ü. E, I, E, E, I, U.
Bazı Heh.
Ga, Gi, Gu.
Evet.
F, Fi, Fü.
Evet.
Ga, Gi, Gü.
Evet.
Ke, Ki, Kü.
Evet.
L, Li, Lü.
Evet.
M, Mi, Mü.
Evet.
N, Ni, Nü.
Evet.
V, Vi, Vü.
Evet.
H, H, Hi, Hü.
Evet.
Y, Yi, Yü.
Evet. Şimdi Ömer okuyabilir mi? Ağzına sağlık Sabriye Hanım.
Tamam hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. El, E, I, Ü.
Evet.
B, B, Bü.
Evet.
T, T, Tü.
Evet.
S, Si, Sü.
Evet.
C, C, Cü.
Evet.
H, Hi, Hü.
Evet.
H, Hi, Hu.
Evet.
D, D, Di, Dü.
Evet.
Z, Zi, Zü.
Evet.
Ra, Ri, Ru.
Evet.
Z, Zi, Zü.
Evet.
S, Si, Sü.
Evet.
Ş, Şi, Şü.
Evet.
Sa, Sa, Si, Su.
Evet.
To, Ta, Ti, Tu.
Evet.
Ta, Ti, Tu.
Hı.
S, S, Si, Su.
Va, va, va. Peltek kalın.
Za. Tamam hocam. Za, zi, zu.
Evet.
A, i, ü.
Evet.
Ga, ga, gi, gu.
Evet.
F, fi, fü.
Evet.
Ka, ki, ku.
Evet.
Ke, ki, kü.
Evet.
L, li, lü.
Evet.
M, mi, mü.
Evet.
N, ne, ni, nü.
Evet.
V, vi, vü.
Evet.
H, hi, hü.
Evet.
Y, yi, yü.
Evet. Şimdi arka sayfa şuradan Edebe Sabriye Hanım okuyabilir miyiz?
Okuyayım hocam. Bismillahirrahmanirrahim. E, E, D, B. E, D, B.
Evet.
Pardon hocam ya. Z- D, R, E.
Evet.
D, R, K.
Evet.
D, R, S.
Evet.
R, Z, G.
Evet.
V, R, D.
Evet.
V, R, E.
Evet.
V, Z, N.
Evet.
K, T, B.
Evet.
K, T, B. K, T, B.
Evet.
S, S, B, T.
Evet.
S, B, T.
Evet.
N, N, Z, N, Z, L.
Nezele.
Nezele. Nezele. K, K, D, K, D, K. A, Y, D, K. Pardon hocam.
Evet.
Y, D, K. Y, D, K. H, S, D. H, S, D. H, S, D. S, S, C, D.
Evet.
S, C, D.
Evet.
Şerae.
Şera E E F S F S D F S D Ne ne Nesara Nesara E A E Ra Za Eraza.
Evet. Şimdi Ömer'den dinleyelim. Ağzına sağlık Sabriye Hanım.
Bismillahirrahmanirrahim. E D B E D B D R E D R K D R S
Evet. Evet.
D D Z D R R Z K V R D V R A V Z N V Z N K T K T B Ketebe S B T Sebete Sebete
Evet. Evet.
N Z L
Evet.
Nezele Y Y Y D K
Evet.
Yedeke H H S D Hasede S C D Secde Şera Şera H Şer'a A Şer'a F Fesade Fesade
Hı.
Nesara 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 A A Arada Arada Arada.
Arkadaşlar bir ağzına sağlık Ömer. Bir acil telefon geldi de bir on dakika ara verelim olur mu? on dakika sonra yine geleceğim inşallah.
Tamam hocam.
Allah'a emanet.
Olur hocam, sağ olun, var olun.
Teşekkürler hocam. Allah razı olsun.
Sizden de,
Sağ olun. Allah razı olsun.
sizden de inşallah.